Teşekkür ederim bu güzel sözler için ama mimarlar tek başlarına bir şeyler yapamazlar. Aynı zamanda fikir sahipleri de öyle. Mutlaka, mutlaka bir ekibe ve destek veren insanlara ihtiyaçları olur. Bize bu desteği bir insan verdi. O da Doğuş Grubu'nun başkanı Ferit Faik Şahenk. Ona buradan kocaman bir alkış lütfen. Ferit Bey bana şöyle dedi, ilk bunu duyduğu zaman. Dedi ki, ya memlekette güzel şeyler yapmak lazım. Üniversiteler çok doğru yer. Ama onları dürtme. Onları kucakla. Onların yalnız olmadıklarını onlara hissettir. Ben dedim ki ya huylu huyundan vazgeçmez, benim dürtmem lazım, kucaklayacak başka insanlar bulurum ben. İşte Aret <laughs> o yüzden geldi bize katıldı. O kucaklıyor. E, fakat çok güzel bir ekibimiz var. E, Zeynep burada, e, Bugi burada, e, sağ olsun Vatan bizimle. Yani çok harika bir ekibimiz var. Bir de şöyle bir huyum var benim. Her üniversitede aynı konuşma yapmıyorum. Dolayısıyla bunlar web sitesine yükleniyor. Konuşmada içerikte zenginlik olsun diye. Dolayısıyla her üniversitede farklı bir konu başlığı e, sunmaya çalışıyorum. Bakalım bugünkü nasıl olacak? E, benim konu başlığım bugün ilk. İlki düşününce, bugün günlerden ilk dediğim zaman şöyle bir şey buldum. İnsanın ilk yaratılış halini buldum. Bir seyredelim isterseniz. Hani sudanız ya, dondurulduğu zaman kar oluyor. Böyle kalıplara koymuşlar bizi. Sonra da boynumuza birer atkı bağlamışlar. Birer ülke kimliği vermişler. Şaka bir yana tabii ama bu ilk yaratımı düşünürken acaba toprak, toprağın bizim için önemi ne diye düşünmeye başladım. Ve sizi bugün huzurlu topraklarda karşılaştığım huzurlu enstantanelere götürmek istiyorum. Bu huzurlu toprakların kapısı çok güzel, çok geniş, çok ferah. Muazzam bir temiz enerji giriyor içinize. Herhalde bizim ilk nefes almaya başladığımız o ilk an da böyle olsa gerek diye düşünüyorum. Hayatımızda ışığın yeri çok önemli. Eflatun diyor ki aslında somut bizim gölgemizin yansıması. Bizim gölgemiz yansıyor. Dolayısıyla biz bu dünyada soyut olarak varız. Dolayısıyla bunu biraz düşünmeye başladığım zaman toprağın önemini düşünüyorum. Evet, toprak bize kucak açıyor, bizim anamız oluyor. Belki de biz birbirimize bu toprağın enerjisiyle bağlanıyoruz.
Fakat gölge ışıkla bir şekilde bir oyun oynuyor. O oyun esnasında karanlık çöktüğü zaman o zaman gerçeğe ne oluyor? O zaman belki de gerçekten o büyük patlama, yani tınının kendisi, benim kendi rezonansım, benim sizlerin sizlerle birlikte tınım esas doğru gerçek. Ve hikayeyi de anlatan belki de o tını.
Beni göm o kara toprağa, o kara toprağa, o berekete beni göm. Beni alsın o sürmeli toprağım, o sürmeli toprağım. Karışayım, karışayım, karışayım bereket.
Ancak tınını öyle bir şey ki bizi içsel bir dürtüye davet ediyor. Bu içsel dürtüde de aslında oyun var. Oyunu nerede görüyoruz? Aslında ateşin, suyun ve havanın birlikte iç içe oluşunda o oyunu hissediyoruz. Bu oyun bizim bir şeyleri içselleştirmemiz için, bir şeyleri tecrübe edinmemiz için bize verilmiş bir refleks aslında. Oyunu seviyoruz. Çünkü çocukken, oyun oynarken aslında öğreniyoruz, büyüyoruz. Keşif bizim için önemli. Fakat bu keşif illa iz sürerek bir keşif değil. Bize gelen sembollere de dikkat etmemiz lazım. Neden karşımıza yedi rakamı çıkıyor? Ya da bizim rengimiz ne? Acaba sizin harenizin rengi sarı, sizinki yeşil, sizinki turuncu mu? Bu ne demek? Kendi ışığınızın, kendi derzlerinizden çıkan ışığın aslında ifadesi ne? Bunu hiç düşündünüz mü? Dolayısıyla keşif yalnızca gördüğünüz izler, yalnızca okuduğunuz şeyler değil. Sizin karşınıza çıkan semboller de olabilir hayatta. Ve bir takım canlılar görüyoruz etrafta. Bu canlılar bize bir takım şeyleri hatırlatıyor. Bir dans görüyoruz aslında doğayla olan. Özgürlüğün ve aynı zamanda asaletin dansı. Bize şunu hatırlatıyor. Biz aslında özgürüz. Biz aslında çok asiliz. Bizim yaratımımızda bu iki nokta çok çok belirgin. Çünkü bu canlılar aslında bize birer ayna. Bu aynalara doğru bakmak lazım. Peki istek? Aa, ego çıktı ortaya değil mi? Egonun isteği.
Ona sahip olma isteği. Sahip olabilirsiniz tabii ki. Ancak sahip için, sahiplik için kabul ve aynı zamanda bırakmak gerekiyor. Çünkü her şeye sahip olabilirsiniz ama yeriniz kalmayabilir bir sonrakine sahip olmak için. Bazı şeyleri bırakabilmek, bazı şeyleri de hayatta kabullenebilmek lazım. Sahip olduğum dediğiniz varlık da aslında bir şekilde bir şeyleri bırakıyor ve sizi kabul ettiği için siz ona sahip oluyorsunuz. Peki bunu nerede yapıyoruz? Bir kare ya da piramitte mi? Hayır. Bir döngünün içerisinde. Biz döngüde bütün oluyoruz. Biz döngüde evrimleşiyoruz. Biz döngüde aslında sarmaş dolaş oluyoruz. O yüzden döngüyü aslında bırakmamak lazım. Hareketteki bereket aslında o döngünün içerisinde var. Bu döngü içerisinde karşınıza elbette ki siz hazır olduğunuz zaman farklı hocalar çıkacak, farklı bilgeler çıkacak. Ne demişler? Öğrenci hazır olduğu zaman hoca çıkarmış karşısına. Ha burada hoca belki at, belki de oradaki kırmızılı arkadaşımız. Burak Gürman benim at binerken hocam. Çok doğal bir insan, çok tok sesli bir insan, çok dürüst bir insan. Ama ben onu ilk gördüğüm zaman hiç güvenmemiştim kendisine. Halbuki ön yargıyla hareket eden insan aslında ön yargıyı bıraktığı zaman o karşısındaki insanın bilgeliğine ve içindeki, içindeki ışığa çok daha net bakabiliyor. Dolayısıyla bu ilkleri gerçekleştirirken belki de bu ön yargılardan da bir kurtulmak, kurtulmak lazım. Peki koşullanma, daha fazla alet edevata sahip olma, bir şekilde onlarla bir şey yapabilme, bunlar aynen zırhlar gibi bizi ağırlaştırıyor. Aslında büründüğümüz zırhlar da öyle. Benim sana karşı koyduğum kalkan beni ağırlaştırıyor. O zaman ne yapmak lazım? Belki de bu kalkanlardan, bu zırhlardan kurtulmak lazım. Belki de o ata çıplak binebilmek lazım. Çıplak aslında çok hafif. Sen o çıplağı kaldırabiliyorsan ancak hafif. O çıplağın asaletine inanabiliyorsan, hafifliğine inanabiliyorsan o çıplak senin için hafif. Peki bindiğin zaman merkez. Merkez çok önemli arkadaşlar. Bizim karnımız bizim merkezimiz. yetmiş iki bin tane sinir var burada karnımızdan annemize bağlı olduğumuz. Biz bu merkezden aslında birbirimize iletişim kuruyoruz. Buradan değil. Bu merkezdeki işlemci çok önemli. Bu hayvanın üzerine bindiğiniz zaman da bu merkezden o hayvanın o merkezine aslında bir tılsım bir tılsım iletiyorsunuz ve o hayvanla bütünlüğe başlıyorsunuz. Ve o da dört ayağıyla topraklıyor sizi. Aslında bir şekilde havadan aldığınızı karnınıza, ondan sonra da toprağa bir şekilde iletiyorsunuz. Peki görmek? Görmek yalnızca yetmiyor. Aynı zamanda görülmek de lazım. Görmek ve görülmek. Aradaki fark çok önemli. Çünkü siz hem görmelisiniz hem de o görülme ihtiyacınızı tatmin etmelisiniz. Ama bakmayın çünkü bakışlar aldatıcı olabilir. Görün. Daha da derinini görün. Gözüne bakarak görün, gözünün penceresinden içine akarak görün.
Fakat her şey adım adım bu hayatta. Öyle ki siz o adımlar içerisinde yerinize doğru dürüst oturmazsanız, o eğerin içerisine çökmezseniz, o adımlar esnasında o adımları hissetmezseniz, o hayvanı kavramazsanız, onu hissetmezseniz o kavram, kavramanızla, o zaman o hayvan koşmaya başladığı zaman siz oradan düşersiniz. Dolayısıyla adım adım gitmek lazım. Ha bazen hızlı adımlar atabilirsiniz ama adım ve adımdaki yerleşim çok çok önemli. Mertebe, o mertebeye çıkmak, siz o mertebeye çıkmıyorsunuz, sizi o mertebeye çıkartıyorlar. Neden? Bir sevgi, saygı ve hoşgörü esnasında çıkartıyorlar. Güven esnasında çıkartıyorlar. Fakat o mertebeden bir silkinişte sizi atabilirler. Dolayısıyla o mertebeye ben çıktım, ben yaptım diye bakmamak lazım. Sizi o mertebeye taşıyanlar var. O taşıyanlara hürmet duymak lazım. Ve zamanı doğru kullanmak gerekiyor. Çünkü o zaman doğru zaman olduğu zaman siz aslında harekete başlıyorsunuz ve hızlanıyorsunuz. Hayatınızın bazı mertebelerinde, bazı yerlerinde daha da hızlanıyorsunuz. Ama her şey o zamanla alakalı. Ama benim zamanım sizinkinden farklı. Çünkü hepimizin kalp atışlarının ritmi farklı. Hepimizin nefes sayısı farklı. Dolayısıyla herkes kendi zamanında olacak bu dünyada. Benim zamanım benim için geçerli, senin zamanın senin için geçerli. Fakat zamanı da hürmet etmek lazım. Zaman içerisinde seni taşıyana da hürmet etmek lazım. Dolayısıyla eğilmek aslında o kadar da kötü bir şey değil. O eğilme hareketini yapıp hem kendi kalbine bakmak hem de onun ayağını temizlemek aslında kibir değil arkadaşlar. Aslında sizin burada size bahşedilen o sevgiyi, saygıyı hürmetle anmanız demek. Dolayısıyla eğilmeniz gerektiği zaman da eğilin. Hiçbir şey eksilmez sizden, hatta daha da fazla artar. Samimiyetle yaklaşmanız gerekiyor. Bakın bir ata dümdüz giderseniz at sizden korkar. Çünkü bir sürüde kısrak patrondur. O kısrak aslında korur sürüyü, bir şekilde gözetir. Ve o kısrak kendi hemdaşlarına yan yan yaklaşır. Yan durarak o sürüye girmelerine izin verir. Dolayısıyla siz de aslında belki de bu samimi davranışınızı o şekilde gerçekleştiriyor olmanız lazım. Yan yaklaşıp ve avucunuzun böyle yukarıya doğru değil, altından o kıs kısrağı kavramanız lazım. Dokunmayı bilmek lazım ve bunu samimi yapabilmek lazım. Samimi, samimiyet içermeyen hiçbir dokunuş, merak etmeyin, aldatamaz. Ve insanlar bir şekilde uyanırlar, aldanmazlar. Heyecan her zaman lazım. Neden bir taydaki heyecan, bir çocuktaki heyecan bizimle devam etmiyor? Çok mu yük bindiriyoruz sırtımıza? O zaman o yüklerden kurtulalım. O heyecanımızı kaybetmeyelim. Çünkü o heyecan o adrenalini e, salgılıyor. Fakat heyecan duyarken şefkat. Hepimizin aradığı bu değil mi? Aşk arıyoruz diyoruz. Evet, aşk arıyoruz ama aşktan geliyoruz, aşka gidiyoruz zaten. Ama şefkat, o şefkat işte bizi bu hayatta tutuyor. O şefkat bizim o kafamızı o ellerin içerisine koymamızı sağlıyor. O şefkat aslında bizi o insanlara bağlıyor, o çocuklarımıza bağlıyor, o anne babamıza bağlıyor ve hayat boyu aslında onun isteği ve onun eksikliğiyle yaşıyoruz. Peki vesile? Evet, vesile olabilir. Hayattaki vesilelere de bakmak lazım. Bir hayvan bir vesile olabilir, bir an bir vesile olabilir, bir duygu bir vesile olabilir. Vesileleri yabana atmayın. Vesilelere bakın, vesileleri gözetin, vesileleri kaçırmayın. Ya ki aşk, aşk o çok büyük bir şey. İşte ne diyorum, oradan geldik, ona gideceğiz. Ha, burada yaşadığımız aşklar, bana soruyorlar, birden fazla insana aşık olabilir misin? Nesneye aşık olurum tabii. Neden? Çünkü biz zaten beraberdik orada. Buraya geldiğimiz zaman birbirimizi bir şekilde kaçırıyoruz. Bir şekilde oradaki beraberliklerimizi unutuyoruz. Ama burada birbirimize rastladıkça işte o aşk peydahlanıyor. Buradaki hayatı daha hızlı geçirmemiz, daha renkli geçirmemizi sağlıyor. Dolayısıyla aşk çok önemli. Aşka gideceğiz, aşktan geliyoruz. Ve fark etmek, fark etmek, aileyi fark etmek, ruhları fark etmek, bizim sahip olduklarımızı fark etmek, aslında bize gelen sinyalleri fark etmek, mutluluğu fark etmek, güler yüzü fark etmek, varoluşu fark etmek. Fark etmek aslında çok önemli ve belki de ilk yapmamız gerekenlerin başında. E bunlar olduğu zaman ne oluyor? O zaman akışa geçiyorsunuz. İşte o akış bambaşka bir şey. Orada süzülüyorsunuz. O yer çekimi bir şekilde sizi çekmiyor, sizi destekliyor. O frekansın içerisinde, o dalga boyunun içerisinde akmanızı sağlıyor. Ve siz akarken atlamak istiyorsunuz. Bakın atlamak nasıl bir şey? Atlamak korkuya, aşka, bilinmeyene, sonraya. Havadayken andasın. İndiğinde gelecekte. Atladığın yer ise geçmişte. İşin ilginci yeniden istiyor olman. İşte sana hayat. Ve atladığın zaman öyle bir güven geliyor ki o güven anı işte bambaşka. O güven anı belki de ilklerin en başında geliyor. En başında geliyor ve bunu küçük bir kardeşime yazdım. Ee, bir e, müsabaka esnasında ilk atlayışıydı onun. Ondan esinlendim. Yiğit'e buradan selam olsun. Bakın ne yazdım. İlkler güzeldir. Hep layığıyla hatırlanmalı. Şefkat ile hissedilmeli. Hayranlık ve gurur duyulmalı. Öğrenmeli ve öğretmeli. İlkler cesaret, alın teri, aşk ve beraberinde korku, heyecan, hırs, azim içerir. İlkleri getirdiği ve götürdüğü her şey için sarmalı ve unutmamalı, anmalı. İlk olacak ki son da olsun. Ancak sizin hayattaki ilkleriniz bol, sevgi, bereket ve bahtlı olsun.
İlk kez ama sevgiyle. İlk kez ama sevgiyle. Suyla başladık, suyla bitirelim. Bakın bir doktor. Bu doktor su kristallerine konuşmuş. Ve su kristallerinin o konuşma frekansıyla dönüştüğü şekilleri incelemiş mikroskobun altında. O şekillere bir bakın bakalım. O ne demiş, nereden örnek almış ve o şekiller, o aslında şekiller, yani bizim içimizdeki su, yüzde altmışımızdan fazlası suysa bu düşünceler ve bu kelimelerle aslında ne hale geliyor? Yani aslında bizim içimize bir yolculuk göstermeye çalışacağım size. Hazırsanız başlayalım. Aşk demiş suya. Teşekkür ederim demiş suya. Sevgi ve takdir demiş suya. Mutluluk demiş suya. Gerçek demiş suya. Gölden dua sonrası bir alınan su örneğine bakmışlar. Yapılan bir barajdan dua evveli alınan bir su örneğine bakmışlar. Anne Teresa demiş suya. Sen beni hasta ediyorsun, seni öldüreceğim demiş suya. Ruh demiş suya. Ve ortasındaki kalbe dikkat edin. Adolf Hitler demiş suya. Kutsal sudan, pardon, merhamet demiş suya. Kutsal sudan bir örnek almışlar. Barış demiş suya. Beethoven'in pastoralini çalmışlar suya. Kutsama demişler suya. Şeytan demişler suya. Bir çocuk dokunduktan sonra suya, su bu hale almış. Öfke duymuşlar suya. Bugün sizin için neyin ilki olsun? Sevginin ilki olsun. Mutluluğun, ilhamın ilki olsun. O adımınızın, o güzelliğinizin ilki olsun. Teşekkür ederim.